Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Bugünkü programımızda T F F birinci Lig'de on beşinci haftada oynanan maçların sonuçlarını Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Bu akşam oynanacak olan Altınordu Manisa Futbol Kulübü maçının sonucunu çarşamba günü yeni hafta programının içinde değerlendireceğiz. Biz biliyorsunuz malum pazartesi günü oynanan maçların sonuçlarını fix çarşamba günü değerlendiriyoruz. Onu söyleyelim.
Ayrıca göztepe Altay maçında zaten yaşanan olaylardan dolayı e, konuşulacak bir noktası yok.
İptal oldu. Maalesef öyle. Aynen. Ee, bir hatırlatmaları yapalım. Cuma günü oynanan Denizlispor Bodrumspor maçıyla başlayalım programımıza.
Tabii.
İlk olarak izleyicilerimiz maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar nokta com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar nokta com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak bizi golvar nokta com'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki videolara abone olmadan izleyen izleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını özellikle rica ediyoruz. Videolarımıza da beğeni ve yorum yapmalarınızı, beğeni ve yorum yapmanızı lütfen ihmal etmeyin. Onu da söyleyelim. Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Instagram ve Twitter'da oldukça aktifiz ve Facebook'ta bu üç e, sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edin. Senin ekleyeceklerin var mı?
Ben de projemizle ilgili e, bilgilendirme yapacağım. Sponsorumuz Vidi Sport'la beraber yapmış olduğumuz özelleşebilir taraftar video kartları projemiz var. T F F birinci Ligi'nden de Yılport Samsunspor ve Pendikspor'la beraber işbirliğimiz devam ediyor. Diğer tüm kulüplerden de projemizle ilgili geri dönüş yapmalarını bekliyoruz. Ayrıca izleyen herkesten de videomuzu sonuna kadar izlemelerini ve videoya kesinlikle beğeni yapmalarını özellikle bekliyoruz, rica ediyoruz.
Özellikle rica ediyoruz. Aynen öyle. Cuma akşamı bir maç vardı T F F birinci Lig'de. Denizlispor Bodrumspor maçı. Maç başladığı gibi sıfır sıfır sona erdi. Bu sonuç iki takıma da yaramadı net bir şekilde. Bodrumspor'da bence ilginç bir olay oldu. Omar İmer'in on birde başlaması. Bir de dakika altmış beşte İsmet Hoca Celal'i oyundan çıkardığında Koray Kılınç'ı oyuna aldı ve Jahovic'i hiç oyuna almadı hoca.
Hı hı.
Dragic'i de. Hocanın, e, İsmet Hoca'nın bu değişiklikleri için ne düşünüyorsun? Drazic ve Jahovic'i hiç kullanmamasıyla alakalı.
Hı hı.
Maçın sonucu zaten iki takıma da yaramadı. Giray Bulak Hoca da cumartesi günü bir açıklama yaptı. Oyuncularım çok iyi mücadele etti diye ama ben Giray Hoca'nın açıklamasını anlayamadım.
Hı hı. Ya Giray Hoca bunu Balıkesirspor'da da yapıyordu zaten geçen sene.
Denizlispor'da da ciddi problemler var. Zaten devre arasında da ayrılma ihtimali yüksek oyuncular var. Denizlispor'da oyuncuların para alamadığına dair haberler alıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Zaten hani oyuncuların hani parasını almak için başvuru yaptığını zaten federasyona bilgisini aldık.
Federasyona.
Ee, Bodrumspor'la ilgili sorduğun konuyla ilgili de şunu söyleyeceğim. Zaten Draz için oynamamasına şaşırmıyoruz. Jahovic de zaten çok formsuz. Ee, özellikle son dönemde de tamamen kontak kapattı. Ki sezon başında da zaten beklentimiz yoktu. Yani Jahovic artık yaş olarak ilerledi ve E, ağır bir oyuncu. E, o yüzden hani burada çok şeyler beklemediğimizi söyledik ve şu anda da bizi yanıltmıyor. E, bence Bodrumspor'da düşüş başladı.
Doğru.
Onu söyleyeyim. E, bakalım ne kadar böyle devam edecek. Toparlayacaklar mı? Toparlayamazlarsa aşağı doğru inme ihtimalleri zaten çok çok yüksek ki şu anda da zaten yedinci sıraya geldiler. Arkadan gelen Manisa gibi, Bandırma gibi ki Bandırma bu hafta da kazandı.
Evet.
Önemli takımlar var.
Aynen öyle. Zaten Denizlispor çok yüksek ihtimal küme düştü. Görünen o.
Evet. Devre arasında zaten bence çok oyuncu gidecek, ben öyle düşünüyorum.
Kurtarması çok zor görünüyor. E, tahtaları da kapalı. Zaten üç dönem transfer yasağı aldılar. Oyuncu alamıyorlar.
Hı hı.
E, Bodrumspor için ise görünen şu, takviye yapmazsa hani nitelikli oyuncu playoff'a kalamaz.
Kesinlikle öyle. Ben de katılıyorum. Aynen öyle.
Ama ortalarda bitirir.
Zaten eğer zaten devre arasına kadar, ikinci sıraya kadar, yani ikinci sıra için konuşuyorum bunu, yakın giderlerse, mesela maksimum altı puan fark olursa, devre arası da hamle yaparlarsa kaliteli playoff değil, ikiden çıkma şansı da var.
Görünen o. O zaman playoff şansları var. O da olabilir, doğru.
Onu söylüyorum. Ama zaten hiç transfer gelmezse playoff şansı da yalan olur.
Ben en kötü playoff'a kalırlar diyorum, iyi hamleler, ama bu kadroyla devam ederlerse çok zor.
Tabii. Hı hı.
Bir de ben Koray Kılınç'ın bu ligin oyuncusu olduğunu düşünmüyorum.
Yok, ben de düşünmüyorum zaten.
Jahovic'i ben hocanın yerinde olsam oyuna atardım ya da Celal'i çıkarmazdım.
Hı hı. Evet.
Bahadır Erol on bir başladı. Ne düşünüyorsun? Sol bekte hem de.
Aynen. Hoca bir değişiklik yaptı. Bahadır'ı başlattı. Bahadır sezon başı birkaç maç oynadı. Bir iki maç. Ondan sonra kulübeye çekildi zaten. Onu da anlayamadık. Bahadır iyi bir oyuncu. İyi de başlamıştı bence. Ee, bakalım iki taraf için de puan kaybı oldu bence, iki puan.
Doğru.
Bir puan kazanç olmadı. İki takımın da mücadelesini tebrik ederim.
Tamamdır. Cumartesi gününe geçelim. İstanbul'daydı ilk maç.
Çok sıfır sıfır maç var. üç tane sıfır sıfır maç var birinci ligde.
Evet, bu hafta çok sessizdi T F F birinci Lig. Tuzlaspor kendi evinde Yeni Malatyaspor'u ağırladı Sancaktepe'de. Yeni Malatyaspor bay geçeceği haftaya kötü girdi berabere kalarak. Bir de Tuzla Spor'da Barış Yılmazer Hoca yüksek ihtimal gönderildi. Bunu şundan dolayı söylüyorum.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Spikerin açıklaması.
T R T Spor'da maçı izlerken e, T R T Spor spikeri şunu söyledi. Kenarda Gökay Kavalcı Hoca vardı Tuzla Spor'da. E, Tuzla Spor'un bu sezonki beşinci hocası dedi Gökay Hoca için ki Barış Yılmazer kenarda yoktu maç boyunca, görünmedi. E, Tuzla Spor'da bu tür konularda bilgilendirme yapmayan bir kulüp.
Acaba şöyle bir şey olmuş olabilir mi? Şimdi spiker kenarda görmedi ya mesela, örnek veriyorum. Hocanın gittiğini mi düşündü acaba?
Ama Barış Yılmazer maç boyu yoktu.
İşte onu diyorum bak, diyorum ki.
Ve Gökay Kavalcı hep yönetti takımı. E, hoca şeyi de ondaydı.
Tamam diyorum ki bak zaten onu söyledim. Diyorum ki hoca şey, spiker şimdi baktı kenarda hocayı görmedi ya, Barış hocayı.
Hı hı.
Gökhan hocayı gördü. A- Gökhan hocayı gördü.
Gökay o, Gökay Hoca, Gökay Kavalcı.
Şimdi onu görünce acaba yeni bir hoca geldi diye mi düşündü?
Hani belki hocada hastalık durumu da olmuş olabilir. Hani çünkü açıklanmadığı için böyle konuşuyorum. Zaten hoca ayrıldıysa bugün pazartesi programı yapıyoruz. Bence akşam açıklanır bu. Genelde bu tarz durumlar pazartesi akşam açıklanıyor.
Tuzla Spor ama pek bir kamuoyuna bilgilendirme yapmıyor.
Yo, hep yapıyor ya. Giden hocalar her zaman yapıyor bu Tuzlaspor.
Tuzla Spor.
Tuzlaspor sadece giden oyuncuları yapmıyor. Sadece hocaları açıklıyor ama bak birçok hoca geldi. Suat Hoca geldi gitti açıklama yaptı. Barış Hoca geldi açıklama yaptı. Hepsini açıklama yaptı. Cenk Darıcı geldi gitti açıklama yaptılar. Hocalar da yapıyorlar ama sadece oyuncular da yapılmıyor hiç. Kadro dışı kalanlar, gidenler oluyor. Geçen sene Pedersenler'de falan hiç açıklama gelmedi.
Bu sene şey gitti, Ronaldo Tavares açıklama bile yapmadılar.
Oyuncular da yapmıyorlar zaten. Onda sıkıntı yok. Ama hocalar da yapıyorlar.
Yeni Malatyaspor çok fırsat tepti bu maçta. Maç sıfır sıfır iken Tuzlaspor savunmasını yaptı. İnanılmaz hatalar vardı. Sadi'nin mesela ama Malle işte hiç kullanamadı onları. Hacı Osman.
Evet.
Malatyaspor kazanabileceği maçı kazanamadı bence. Mata'nın verilmeyen golü de offside. Ne düşünüyorsun?
Evet, o net offside.
VAR'dan döndü.
Ee, ben katılıyorum sana. Bence de offside. Tuzlaspor'un zaten savunmasındaki hatalar normal. Bunu çok konuştuk. Özellikle Samsun maçından sonra Emrecan'ın ağır kalması, Gökhan'ın ağır kalması. Sadece zaten bitik durumda son dönemde tamamen.
Doğru.
Yani Tuzlaspor resmen yani garip bir takım yani.
Emrecan zaten kadroda yoktu. Süleyman Luş oynadı.
Evet.
Morricone çok geç girdi. Bir de takıma gol lazım. Yahaya'nın çıkmasını anlamadım.
Yaha'nın da Eyüpspor'la anlaşıldığı söyleniyor ama bakalım ne olacak.
Sence Yahaya'ya Eyüpspor'un mu ihtiyacı var, Pendikspor'un mu?
Ya şu an takımlara kıyaslamaya girersen Samsun'un da ihtiyacı var. Bandırma'nın da ihtiyacı var. Keçiörengücü'nün de ihtiyacı var. Bodrumspor'un da ihtiyacı var. Ondan sonra Boluspor'un da ihtiyacı var. Çaykur Rizespor'un da ihtiyacı var. Manisa Futbol Kulübü'nün de ihtiyacı var. Sakaryaspor'un da ihtiyacı var. Erzurumspor'un da ihtiyacı var. Tuzlaspor'un da ihtiyacı var.
<laughs> Tamam yeter.
Yani sen öyle bir yere girdin ki hepsinin ihtiyacı var.
Yok, şunu bunu şu açıdan söylüyorum. Eyüpspor'un bence kanat rotasyonu geniş.
Sen tamam da sen niye Pendik'le kıyasladın ki? Samsun'la kıyasla. Bandırma'yla kıyasla. Sakarya'yla kıyasla. Altınordu'yla kıyasla.
Bence Pendik'te çok ciddi bir kanat sıkıntısı var o yüzden.
Ya var da her takımda sıkıntı var. Sen niye takım kıyaslamasına girdin ki? Ben orada transfer gelişmesini söyledim.
Bence benim şöyle bir düşüncem var.
Eyüpspor'un ilgisi var.
Padippa gidebilir Eyüpspor'dan. Dün kadroda yoktu. Yahaya da geliyorsa eğer Eyüpspor bir yabancıdan çıkacak gibi.
Yahaya zaten e, şey bir takımda, disiplinli bir takımda e, kendini parlatma ihtimali yüksek.
Oynar diyorsun.
Oynar demiyorum. Kendini parlatma ihtimali yüksek. Kendisini verirse, kendini gösterirse o potansiyeli var. Kendini göstermezse oynayamaz. Birçok oyuncu da yetenek oluyor. Kendini göstermeye vermiyor sahaya. Kaybolup gidiyor.
Bir Olavoy'un etkisi yapar mı yani?
Bakalım işte göreceğiz. Bir şans gelecek. Eğer gelirse tabii. Ben söylentiyi söylüyorum. Eğer o şans gelirse o zaman performansına bakacağız.
Peki Yeni Malatyaspor'da Cengiz Anakgün'ün oyuna bile girmemesi hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi Hasan Hoca da tamamen hakimiyeti kaybetti bence.
Bayağı eleştiri var Hasan Hoca'ya Malatya cephesinde.
Evet. İyi başlamıştı ama sonradan kontak kapattı o da.
Maalesef. Vallahi bu sonuç iki takıma da yaramadı.
Bir diğer maça geçelim.
Onu söyleyelim.
Aynen öyle.
Bir diğer mücadeleye geçelim.
Geçelim. Boluspor, Sakaryaspor.
Cumartesi saat on altıdaydı Diorex Boluspor, Sakaryaspor mücadelesi.
İlk yarısının ortada, ikinci yarısının ise tamamen Boluspor üstünlüğüyle geçen maçta Boluspor oyuna sonradan giren tecrübeli orta saha oyuncusu Gökhan Alsan'ın sol ayağıyla attığı müthiş golüyle bir sıfır kazanarak çok değerli bir üç puan aldı ve hem ilk iki hem de playoff yarışında yarenler kritik bir üç puan aldılar. Sakaryaspor ise geçen haftaki Bandırmaspor galibiyetinin ardından bir maçta da istemediği bir sonuçla sahadan ayrıldı ki Sakaryaspor'un zaten istikrarsız bir performansı var. Boluspor geçen hafta Rize'de iyi oynamıştı, kaybetmişti bir anlık hatayla.
Hı hı.
Bu maçta Rize mağlubiyetini telafi ettiler.
Evet.
Ama e, yine Melih Okutan ve Bregu kötü performans sergilediler maalesef Boluspor adına. Sakarya'da da Kraves bir devre oynadı ama etkisiz kaldı. Ne söyleyeceksin bir sıfırlık Boluspor galibiyeti için?
Öncelikle Boluspor'un galibiyetini tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz tabii ki.
Ee, biz Boluspor tarafındaydık.
Evet.
Ee, beklediğimiz gibi oldu ve Boluspor Süper Lig yolunda kazanmaya devam ediyor. Ve şu anda beşinci sıradalar, yirmi beş puandalar. Tam dört tane takımın puanı şu anda yirmi beş.
yirmi beş. Aynen.
Çaykur Rizespor, Pendikspor, Keçiörengücü ve Diorex Boluspor.
Bolu.
Ve bu haftayı da Rizespor ikinci sırada tamamlamış oldu avarajla, onu da söyleyelim.
Aynen.
Vallahi Boluspor gayet iyi gidiyor. Boluspor için zaten sezon başından beri de söylediğimiz şey bu. Geçen sene devre arası gelirken de söylediğimiz şey buydu. Boluspor'un devre arasına kadar böyle gidip devre arası kesinlikle hamle yapması gerekiyor.
İnşallah.
Kesinlikle. Yani Boluspor'dan ben hamle bekliyorum. Özellikle Boluspor'dan bekliyorum. Çünkü neden bunu bekliyorum? Boluspor'un güzel bir şehir ve en azından iyi bir taraftarı var. Özellikle takımda bu sene iyi giderken geliyorlar maçlara ve Boluspor da hani bir tık daha böyle kendisini kuvvetlendirirse kadro olarak işin içi daha şey, işin içinde daha fazla olacaklar. Çünkü ben şöyle bakıyorum.
İnşallah yaparlar.
İkinci devre daha çok sertleşecek yarış.
E tabii.
Yani Allah korusun Boluspor'da sakatlıklar olduğu zaman da kadro daralacak. Şu anda zaten hücumda çok ciddi problem yaşıyorlar. Balde çok kötü durumda.
Maalesef.
Ve attıkları gol on dört sadece. Birinci sıradan yedinci sıraya kadar takımları sıraladığımız zaman da yirmi, yirmi üç, yirmi altı, yirmi iki diye gidiyor goller. Boluspor çok az gol attı.
Doğru.
Boluspor'un bir avantajı var. İyi bir savunması var.
Ligin en az gol yiyen takımı Boluspor.
Evet, sekiz gol yedi. O büyük bir avantaj tabii ki. Ama yemezken de üretmen de gerekiyor.
Çağlar ve Çağlar ve Olare'nin performansları çok iyi. Onur Ulaş da ilk defa bu ligde oynamasına rağmen çok iyi oynuyor.
Bence kesinlikle zaten iş yapacağını söylemiştik biliyorsun onun.
İyi, iyi kullandı fırsatını.
Soma Spor'dan gelmişti.
Aynen.
Önemli olan bence bir nokta daha var. Bu defans ve kalecinin önünde. Özellikle kesici noktada Landel. Bu çok iyi toparlıyor orta sahayı.
Landel müthiş oynuyor.
Bak mesela bir örnek vereceğim. Biz konuştuğumuz için bunu söylüyorum. İzleyiciler belki izlemiyorlarsa bilmezler. Fethiye Spor'u konuşuyoruz. Ne diyoruz? Orta alanda iyi kesici bir oyuncu yok diyoruz.
altı numara yok aynen.
Her maç gol yiyorlar diyoruz.
Doğru.
Bak burada Landel var. Takımı toparlıyor.
Nabi Olare de bu maçta oynadı. Milli takımından geri döndü.
Evet.
Sakaryaspor'u nasıl buldun? Sakaryaspor ilk yarıda Kötü oynamadı ama ikinci yarıda tamamen yokları oynadı Sakaryaspor ki. Ama Sakaryaspor'un bu zaten bu sezonki şu ana kadarki özeti. Sakaryaspor'un istikrarsız bir durumu var.
Hı hı.
Sakaryaspor'un amacı bence bu sezon ligde kalmak. Hani bu seneyi bir şekilde geçmek.
Hı hı.
Geçiş yılı çünkü ilk on, on bir yıl sonra döndüler T F F birinci Lig'e. Ne düşünüyorsun? Serkan Hoca da toparlanacağız dedi ama Serkan Hoca toparlayabilir mi? Ne dersin?
Ya ben Serkan Hoca'dan umutlu değilim. Zaten bu geldiği zamanda da söyledik.
Aynen.
Ee, gidişatı da zaten bunu gösteriyor. Bir kazanıyor, bir kaybediyor. İki kaybediyor, bir kazanıyor, gene puan kayboluyor.
Bir berabere kalıyor hani.
Hiç iki maç üstte kazanamıyor yani Sakaryaspor.
Doğru.
Ee, Boluspor bence üstün oynadı.
Aynen.
Girdiği pozisyonlarda daha fazla oldu ve maçı çok daha fazla isteyen bir taraf görüntüsü vardı Boluspor'da.
Kesinlikle.
Gökhan Karadeniz de oynadı ayrıca.
on birde başladı.
Onun oynaması da önemli. Vallahi ben Boluspor'u tebrik ediyorum. Canla başla mücadele ediyorlar. Bu dar kadroya rağmen.
Aynen öyle.
E, Sait Hoca özellikle tebrik ediyorum. İşini gerçekten iyi yapıyor. Sadece sahaya odaklanıyor ve takımını yönetiyor.
Doğru.
Boluspor'un almış olduğu galibiyeti tebrik ediyorum. Sakaryaspor cephesi için de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Bir diğer mücadeleye geçelim.
Geçelim.
Bir Karadeniz ekibinin daha galibiyetiyle sonuçlanan maçtı bu maçta. Cumartesi akşamının kapanış maçı. Gençler Birliği başkentte kendi evinde Çaykur Rizespor'u ağırladı. Başkent ekibi ilk yarıda daha hemen maçın başında bir sıfır öne geçmeyi başarsa da Karadeniz ekibi Emirhan Topçu'nun e, golüyle bir bire getirmeyi bildi skoru.
Emirhan Topçu.
Ardından gelen iki gol, ikinci yarıda oyuna giren Kubilay ve yine o ikinci yarıda oyuna giren Faruk Mia'nın birer golleriyle Çaykur Rizespor maçı üç bir kazanarak çok önemli bir galibiyet aldı. Mia'nın golünde de Benhur Keser, o da sonradan oyuna girdi.
Çok güzel.
Müthiş bir asist yaptı. Gençler Birliği için tehlike çanları son sürat çalıyor. Çaykur Rizespor da bu hafta pazartesi günü oynayacağı Pendikspor maçı öncesinde hem ligde ikinci sıraya çıktı hem de büyük bir moral buldu. iki yirmi beş puanlı takımın maçı olacak pazartesi günü, beş Aralık pazartesi akşamı sekizde maç.
Felaket maç olacak zaten. Hı hı.
Ne söyleyeceksin üç birlik Çaykur Rizespor galibiyeti için?
Maç Rize'de o zaman.
Ha, Rize'de maç.
Ha, ben bir anda Pendik'te de şey yaptım da o yüzden.
Yok, maç sekizde Rize'de.
Doğru.
Haftaya pazartesi, yani bu hafta pazartesi yarın.
Bu hafta sonu. Yani haftaya pazartesi daha doğrusu da.
Aynen, bir hafta var. Tam bir hafta var.
Evet.
Ne söyleyeceksin Atmacaların üç puanı için?
Aynen öyle. Vallahi öncelikle Çaykur Rizespor'un galibiyetini tebrik ediyoruz.
Tebrik edelim tabii ki de.
Ee, beklediğimiz gibi kazandılar ve üç puanı aldılar ve ligde de ikinci sıraya yerleştiler.
Aynen öyle.
Çok önemli bir maç olacak haftaya da zaten Pendikspor'la.
Kesinlikle.
Çaykur Rizespor'da bunu çok söylüyoruz. Son dört haftadır, beş haftadır, altı haftadır özellikle.
Toparlanma var.
Bülent Hoca toparladı takımını. Elini değdirdi. Yanlış yaparken yanlıştan dönmek de çok önemli. Bülent Hoca da bu döndü. Bazı hocaların çoğu yapmıyor bunu mesela. Bunu çok konuşuyoruz aramızda.
Israr ediyorlar.
Israr ediyor, ısrar ediyor. Sonra kendi sonunu hazırlıyor. Ama Bülent Hoca Israrından vazgeçti. Bolasya'yı kadro aldı. on birde oynatıyor.
Aynen öyle.
Emircan, şey, Emircan'ı işin içine sokmaya başladı.
Devrede çıkardı bu maçta. Emircan iyi oynamadı ama.
Normal, etkisiz de bu maçta. Alper Potuk bu sezonun en iyi maçını oynadı.
Aynen. Katılıyorum.
Gayet iyi oynadı. Özellikle Alper Potuk'u da tebrik ediyorum. Vallahi Çaykur Rizespor'da Mia da gol attı. Mia'dan çok beklentimiz var.
Moral oldu.
O da işin içine girecektir zaten. Vallahi Çaykur Rizespor'un iyi bir kadrosu var. Belli noktalarda eksikleri var. Devre arası o noktaları doldurup özellikle forvet noktasında kesinlikle iki tane golcüye ihtiyacı var.
Başka yere ihtiyacı var mı sence?
Orta alana bence ihtiyacı var. İki yönlü. Ee, bence özellikle sağ bek ihtiyaçları var. Sağ bek yok. Mithat Bal da sağ bekte ayrıca çok iyi oynadı. Özellikle Mithat Bal'ı da tebrik ediyorum. Onun da bir asisti vardı maçta yine.
Mithat Pala cezalı duruma düştü yalnız.
Evet.
O kötü oldu.
İşte diyorum ya sağ bek lazım.
E, Kerem de yok. Kim oynar?
Kerem zaten
Koray Altınay oynar Pendik maçında herhalde.
vallahi Bregatin çok işleyebilir orayı.
Sağ bekte. Doğru. Kapel de son maçlarda etkili. E, Gençler Birliği için neler söyleyeceksin?
Tek bir şey söyleyeceğim. Mustafa Dalcı Hoca her hafta bence yani umut satıyor ama umut yok yani bu takımda.
Tahta kesin açılacak diyor Niyazi Başkan. Bence açılmamalı. Daha da borca girer Gençler Birliği.
Evet aynen öyle. Ya gerçi şöyle bir nokta var. Ankaragücü'nden gelecek oyunculara bence para ödenmeyecek. Ben sana onu söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Dışarıdan oyuncu gelirse özellikle.
Ankara Gücü mü öder diyorsun onların paralarını?
Tabii Süper Lig'den geliyor ya. En azından Ankaragücü maaşını kalır.
Hmm.
Hani
Faruk Koca Başkan orada bir güzellik yapar diyorsun o zaman.
devre arasının hani zaten devre arası kalmış. Yarım sezonluk parasını da onlar öder. Hatta belki yarım sezonluk parayı bile yarı yarıya bölüşürler. Cüzi bir rakam olur. Önemli olan dışarıdan gelecek transfer olursa sıkıntı zaten. E, çünkü Ankaragücü'nden oyuncular geldiği için buranın oyuncusu olmayacak. Sezon sonu düşse bile rahat gidecekler. Hani böyle bir avantaj var.
Geri dönecekler zaten.
He, dışarıdan yapılacak transferler sıkıntılı.
Doğru, o da var. Aynen.
Hani Ankaraspor yaptı biliyorsun.
Ha, iki bin yirmi yirmi birde yaptı.
Dışarıda yabancılar getirdi.
Aynen.
Pedersenler falan yandı.
Ola Tumbasun da gelmişti devre arası.
Aynen. Bir de şey geldi Emile Eteme bitik noktada.
Umar Basit.
Umar basit geldi. Çok basit bir oyuncuydu. <laughs>
Bence şöyle bir şey var. Gençler Birliği'nde para varsa şimdiden önümüzdeki yılın kadrosu oluşturulmalı. Bu sene gözden çıkarılmalı.
Para yok ki ya. Nerede para var? Para yok ki ya.
Ama Niyazi Başkan tahtayı açacağım diyor. Demek ki para var. Bir güvencesi var başkanın.
Vallahi bilmiyorum ben.
Çaykur Rizespor'a da yüzde yüz sağ bek lazım. İki tane santrafor lazım. Bir tane pivot, bir tane de yırtıcı atletik.
Gençler Birliği'nde para varsa sezon başı niye ödeme açılmadı o zaman tahtı? Ben de sana onu soruyorum.
Ama o zaman Niyazi Başkan yok diye sonradan geldi.
Nasıl geldi? En başta o vardı. Kongre kararı aldılar.
Yok, Niyazi Başkan yoktu en başta. Başka başkan vardı ya, geldi gene kongre. Niko, Gençler Birliği üç haftada bir kongreye gitti.
İki defa yaptı Niyazi Başkan da kongreyi.
Ama Niyazi Başkan transfer şeyi kapandıktan sonra geldi.
Doğru aynen.
Transfer dönemi.
Doğru aynen. Bakalım ne olacak?
Hatta Gençler Birliği'nin kampına iki üç tane genç oyuncu geldi. Tahta kapanamadı diye gittiler.
Açılamadı diye.
Açılamadı diye. Bir de şöyle bir durum var. Gençler Birliği Metin Diyadin Hoca'nın gittiği gün küme düştü.
<laughs> Sen öyle bir dedin ki tahtının kapanamadığı gün diye.
Metin Metin Hoca varken takım reaksiyon veriyordu. Bolu'yu yendiler.
Oynuyordu da çünkü
Göztepe'ye deplasmanda yenilmediler. Altınordu üç üç bitti.
oyuncularla arasındaki şey iyiydi yani.
Metin Hoca orayı iyi bağlıyordu oyuncular hani ama Metin Hoca da baktı tahta açılmayacak. Selamun aleyküm dedi. Gitti hoca orada haklıydı Metin Hoca.
Aynen o da gitti. Yok doğru olanı yaptı. Bakalım devre arası gelirse ki gelecek de biz de görürsek yani daha doğrusu yapılacak hamlelere göre Tahtanın kapanıp açılmama durumuna göre onu zaten net yorumlarız ama Mustafa Dalcı ile bu olmaz, ben sana söyleyeyim.
Doğru. Aynen öyle. Ben de aynı görüşteyim.
Mustafa Dalcı, Dalcı Hoca'dan bir beklentim yok yani.
Bülent Korkmaz Hoca'ya da bir eleştirim var. Bülent Hoca'nın bu Deniz Ümmet sevdasını anlamadım gitti. Ne düşünüyorsun?
Kimi koy kimi koyabilir yerine sence?
Mia'yı on birde oynatırım, Deniz Ümmet'i oynatmam. Ya ben Deniz Ümmet'in ne yaptığını anlamıyorum vallahi ya izlerken.
Zaten Mia Zaten Mia gelecek kadroya şu an tam hazır değil ya. O yüzden kulübede oynatıyor. Zaten Hümmet'i ben de beğenmiyorum. Oynamamalı. Mia iyileştiği zaman da on bire girecektir zaten.
Peki. Ben tamamdır.
Bir diğer maça geçelim. Çaykur Rizespor'u da tekrardan tebrik ediyoruz.
Tebrik edelim. Ee, Pazar gününe geçelim. Pazar gününden iki tane maç konuşacağız. İlk maçımız Pendikspor Eyüpspor maçı. İki İstanbul takımının kapışması oldu Pendik'te. İstanbul'da da soğuk bir hava vardı dün. Soğuk bir havada oynandı maç. İki takımın da pozisyonları vardı fakat maçtan ses çıkmadı. Çok kritik bir mücadeleydi. Bence burada istediğini alan taraf Eyüpspor oldu. Hem uzun süredir yenilmezlik süre serileri devam etti.
Aynen.
Hem de direkt rakiplerinden birine deplasmanda gol yemeden berabere kalarak Eyüpspor puan farkını da dokuzda tutmayı başardı. Ne düşünüyorsun sıfır sıfırlık sonuç için? Ben de bur- bence burada puan kaybeden, iki puan kaybeden takım Pendikspor oldu. Eyüpspor istediğini alan taraf oldu.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Vallahi bu maçta baktığımız zaman da iki tarafında pozisyonlar oldu. Pendikspor'un Hasan Kılıç daha kaçırdığı bir gol var.
Evet. Direkten dönen ilk yarıda bir top var Pendik Spor'un bir de.
Aynen direkten dönen de top vardı.
Duran topta.
Ee, Pendik şey Eyüpspor tarafında da Babel'in ceza sahası içerisinde tavana vurduğu, yani avuta attığı top var.
Eze, Eze'nin çok net kaçırdığı var.
Eze'nin kaçırdığı gol var. Ee, iki tarafında Re- Recep Niyaz'ın gene vurduğu bir pozisyon kalecinin sağından avuta gitti.
Doğru.
Karşılıklı pozisyonlar oldu ama e, gol sesi çıkmadı ve maç berabere bitti. İki taraf için de kayıp oldu ama daha çok yaralanan Pendikspor olduğunu düşünüyorum.
Bence de.
Çünkü Eyüpspor'un şu anda puan farkı dokuz. Ama tabii ki şöyle bir nokta var. Eyüpspor bir bay geçmedi hafta var. Bay geçtiği hafta olacağı için e, onunla kıyaslarsak aslında onlar için de kayıp oldu. E, iki taraf da sahadan sıfır sıfır beraber ayrılmış oldu.
Tuzla maçından sonra Eyüp bay geçecek o haftayı.
Evet.
Ama ben bu puanı Eyüpspor için kayıp olarak görmüyorum.
Tabii çok kayıp görmüyorum da hani gene kıyaslama yapıyorum. Hani oynamayacak o hafta. Puan farkı dokuza giderse arkadan kazanan altı olacak. altı bir şey değil çünkü.
Ama diğer takımlar da birbirini kıracak, o da var.
E tabii orası öyle.
Bir de Eyüpspor son maçlarda gol yemiyor. Bu çok önemli.
Eyüpspor da yemiyor.
Şampiyonluğu oynayan takım, gol yemeyen takımlar hep bir adım öne çıkmıştır.
İki takım da yemiyor. İki takım da çok iyi.
Doğru ama Eyüpspor'un şöyle bir avantajı var. Eyüpspor Pendikspor'a göre bana göre daha iyi hani hücumda. Hani aralarında çok bir fark yok. İki gol, iki gol fazla attı Eyüpspor ama mesela Pendikspor iç sahada ekstra puan kayıpları yaşadı.
Hı hı. Hı hı.
Eyüpspor iç sahada sekizde sekiz kıstırıyor hep rakiplerini.
Kesinlikle.
O çok önemli bir fark yaratıyor bence.
Aynen öyle.
Benim görüşüm.
Hı hı.
Bir de Eyüpspor'un şöyle de bir avantajı var. Süper Lig kadrosu Eyüpspor'un kadrosu.
Evet.
Ya Uğur Demirok, Alpaslan, bun, Babel, bunlar hep Süper Lig oyuncuları, Harun Tekin.
Bu ligin oyuncuları değiller Ömer Bayram falan yani.
Hı hı. Aynen öyle. Eyüpspor'un iyi bir kadrosu var. Ee, güzel bir maç oldu. Tekrardan iki takımı da mücadelesinden dolayı tebrik edelim.
Tebrik ediyoruz. Bir de dün Babel'e çok tepki vardı. Katılıyor musun performansıyla alakalı?
Kaçırdığı golden dolayı mı söylüyorlar?
Eze de kaçırdı. Herkes kaçırıyor yani, olabilir.
Normal. Normal aynen. Yani galiz bir hatası yoktu.
Eze kaç haftadır gol atamıyor yalnız. O da ilginç.
Evet. Eze durdu iyice.
Şaşırtıcı.
Hı hı.
İki takımı da tebrik edelim.
Tebrik edelim.
Ee, bir diğer maça geçelim. Son konuşacağımız maç bu videomuzun içinde. Erzurum'daki mücadele. Erzurumspor Futbol Kulübü sahasında Beyçimento Bandırmaspor'u ağırladı. Bandırmaspor yıldız on numarası Kerim Avcı'nın iki golüyle Eren Tozlu'nun golüyle bir sıfır geriye düştüğü maçı iki bir kazanarak çok kritik bir galibiyet aldı ve ben de varım dedi belki de hani bu yarışta. Bandırmaspor'un iyi bir kadrosu var fakat bir türlü bu iyi kadro sezon başından beri bir rayına oturamamıştı ama Mesut Hoca ve öğrencileri kritik bir deplasman galibiyeti aldılar. Bir de Atabey ve Caner Hüseyin Bağ'ın da asist yapmaları değerliydi bence.
Hı hı.
Ne söyleyeceksin Bamba'nın aldığı için değerli üç puanı?
Vallahi bu maçta yanıldık.
Evet.
Erzurumspor en kötü kaybetmez dedik.
Aynen.
E, Bandırmaspor kazandı. Kerim Avcı gene bir maçı çözdü.
Önemli goller attı.
Vallahi şu kadroya şu anda bakıyorum Bandırmaspor'a, performanslara. Yani Kerim dışında maç çözecek oyuncu yok.
Bandırmaspor'da önemli sakatlık problemleri de var. Mustafa Saymak sakat, Levent Ayçiçek sakat.
Evet.
Ama çok kritik bir maçı kazandılar. Atabey dün çok güzel duvar oldu Kerim'in golünde.
Hı hı.
Caner de güzel bir asist yaptı. Bandırmaspor'un böyle katkılara ihtiyacı var.
Caner asist yapmadı. Atabey yaptı asisti ilk golde.
İkinci golde de Caner yaptı.
İkinci golde asist değil mi zaman orada ya? Pas verdi.
Niye?
O da ortayla karışık bir gol oldu yani.
Ama işte pası veren <laughs> oydu yani o yüzden.
Ama yok yani yani yanına pas verdi hani.
Sen löp et demiyorsun.
E, tabii şimdi Atabey'in attığı pasla hani şimdi şöyle bir pas oldu.
Kılçıksız balık gibi.
Şimdi ben sana örnek vereyim. Orta sahada sen yanımdasın.
Hı hı.
Sana pas atıyorum. Sen de tuttun aldın gittin vurdun gol oldu. Hani ona ben çok asist demem ha.
Peki.
Atabey'in attığı güzel asist.
İyi duvar. Peki Atabey'in yaptığı asistten sonra hemen oyundan çıkması hakkında ne düşünüyorsun?
Normal çok kötü oynadı Atabey.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Malali Dembele girdi.
Evet.
Manos da hiç düşünülmüyor.
Zaten Manas'ı söyledik düşünülmüyor diye.
Kulübede olmasına rağmen.
Ee, ve zaten Bandırmaspor'un devre arasında çok fazla sirkülasyon yapması lazım.
Bir de Halovnia da sakattı, onu da söyleyeyim.
Evet. Fatih Kuruç'un performansını nasıl buldun?
Bence iyi değildi yine.
Kutrompis çok iyi oynadı, onu söyleyeyim.
Cezadan iyi döndü.
Onu söyledi.
Sarı kart cezalısıydı.
Kutrompis zaten sezon başından beri Kerim'le beraber en iyi oynayan oyunculardan birisi.
Çok iyi oynuyor. Bence Bandırmaspor'un o kadar sirkülasyona ihtiyacı yok. Sadece belli noktalara iyi serpiştirmeler lazım.
Tamam da işte işte çok fazla lazım.
Santrafor lazım.
İki santrafor lazım bana göre.
Tamam, başka?
İki kanat lazım, dört.
Açık mı?
Açık tabii ki.
Sedat ve Levent var ama iyi kanatları var.
Başka kim var hadi say.
Dembele de var kanatta.
Ya Dembele adım atamıyor Dembele.
Isaac Shibangu'dan hiç katkı alınamadı.
Aynen.
Mesela Shibangu yeni bir transfer olmaz mı devre arası?
Yok ama şimdi oyuncu elinde. Biz devre boyunca bir şey alamadığın oyuncu ikinci devre ne kadar güvenebileceksin?
E biz de bakıyorsun zaten kesinlikle ortalarına takviye lazım.
Merkeze mi?
Merkeze.
Orada Mulumba var, Mustafa var, Mehmet Özcan var.
Hücum anlamında bir oyuncu lazım bence kesinlikle.
Kerim'e alternatif diyorsun.
Aynen öyle. Kerim'in alternatifi yok. Bak diyoruz ki Kerim dışında maç çözen oyuncu yok.
Bandırma beş altı transfer yapabilir.
E ben de onu söylüyorum zaten. Sirkülasyon bu zaten benim dediğim.
Ha ben çok zannet, daha fazla zannettim.
Çok daha fazla ne yapıyorsun sen ya, on tane yirmi tane nereye yapacaksın transfer?
Tamamdır. Sen Onur, Onur Göçmez Başkanı zorlama <laughs> maddi olarak yani.
O, o, o kadar değil.
Vallahi bence Bandırma
Valla Bandırmaspor çıkmak istiyorsa zorlanacak. Hamama giren terler. Bu kadar basit yani.
beş altı hamle yeterli olur bence. Nokta.
beş altı nokta lazım. Bir Hatay'da tahminin yok yani. Çok zor. Bilmiyorum.
Erzurum
Bandırmaspor işi bu sene daha zor transfer döneminde.
bir de bence bu sene ligde daha çok takım var geçen seneye göre sanki ya.
Hem öyle hem de Bandırmaspor'un e, bu kadrosu kalmaları, e, hocanın dokunuşları, takımın kötü gitmesi falan bayağı etkiledi.
Maalesef.
Tekrardan da tebrik ederim Bandırmaspor'u.
Erzurum cephesi için ne diyeceksin? Muzaffer Hoca'ya büyük tepkiler var.
Muzaffer Hoca'ya daha ne söyleyeyim ki ben?
bir sıfır öne geçtiği maçı da iki bir kaybetti. En azından berabere bitirse gene bir puan, bir puan alacaklardı. Bir de bu artık Mustafa Yumlu'nun sürekli hakemlerle oynamayı bırakması lazım. Hani sürekli yere düşüyor. İşte faul bekliyor ama faulle uzaktan yakından olmayan pozisyonlar alakası.
Hı hı.
Erzurum'da ciddi problemler var. Eren Tozlu devre arası giderse şaşırmam. Ve Eren'e bence gene teklifler gelecektir devre arası.
Vallahi olabilir. Zaten
Şu an yukarıya oynayan takımlarda forvet eksiği olan takımlar var.
hı hı.
Eren'i yoklayanlar gene olabilir devre arası. Ne diyorsun?
Vallahi olabilir. Sonuç
Alt ligde zirveye oynayan takımlar da teklif yapabilir.
olabilir. Zaten Erzurumspor'da ciddi anlamda maddi problem var. Ee, ve takım ligde kalmayı oynuyor. Ee, o da hani farklı şekilde düşünebilir. Bakalım onu da zaten devre arası görürüz.
Aynen.
Yaklaşık üç dört hafta kaldı transfer dönemine.
Çok az var.
Ee, tekrardan deplasman ekibi Bandırmaspor'un aldığı galibiyeti tebrik ediyoruz.
Tebrik edelim.
Ee, güzel bir galibiyet oldu.
Bir şey daha ekleyeyim bu maçı öyle kapatalım.
Tabii.
Bir de Erzurum'da Olanare kanatta olmuyor ya. Zorlamanın bir anlamı yok. Ne düşünüyorsun? Olanare santrafor ya.
Hı hı.
Kanat değil ki Olanare.
Aynen öyle.
Olanare'nin uçta Eren arkasında oynadı mı? Geçen sene Erzurum rahat gol buluyordu. Aynısını yapamazlar mı?
Hı hı.
En azından e, bu tarz maçları yenilmez öyle oynayarak. Ne dersin yani?
Vallahi öyle de yani şimdi baktığım zaman da Erzurumspor'da şimdi maddi problemler var.
Tamam.
Takımın kötü gidişatı var. Moral olarak dibe vurmuşlar.
Kötüler maalesef.
Yani ne yaparsan yap burada olmama ihtimali çok yüksek.
Ama en azından hoca doğruları yapsın, olmuyorsa da öyle olmasın.
Ve Muzaffer Bilazer Hoca da zaten masal anlatıyor her maçtan sonra. Ki
Hoca dün gene farklı etmen, etkenlere bağladı açıklamalarında.
ve zaten şöyle bir nokta da var. Ee, özellikle yani Erzurumspor yönetimi zaten yıllardır yanlış hoca getiriyor. Ki on dokuz yirmi sezonunda zaten bu takımın içinden geçen Muzaffer Bilazer nasıl hala bu takımda kalıyor?
Maalesef o var.
Geliyor yani daha doğrusu takıma.
Bunu ben de anlamadım.
Oradan anlasınlar. Taraftarlara hak veriyorum. Bandırmaspor'un da tekrardan galibiyetini tebrik ediyorum.
Aynen öyle.
Kazanan tüm takımların galibiyetini tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz tabii ki.
Göztepe Altay maçı zaten oynanamadı.
Konuşulacak bir yanı yok maalesef.
Aynen orada yapılanların tamamıyla cezalandırılması gerekiyor.
Hepsi yanlış. Aynen.
Herkese iyi seyirler diliyoruz. Çarşamba günü yeni hafta programında tekrardan görüşmek üzere.
İnşallah. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Hafta sonunda maçlarını kazanan takımları öncelikle tebrik edelim.
Bizi izleyen tüm izleyicilerimize de çok teşekkür edelim. Tüm izleyicilerimize, kulüplere, taraftarlara da selamlarımızı gönderelim. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Aynen öyle. Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.